İYİ Parti İl Teşkilatı İzmit İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü önünde basın açıklamasında bulundu. Parti teşkilatlarının tüm Türkiye'de eş zamanlı yaptığı ve andımız okunarak başlanan basın açıklamasında Nusret Acur eğitimde görülen sıkıntılara dikkat çekti.
Türk'üm.
Türk'üm.
Doğruyum. Çalışkanım.
Yeni kuşakların anayasamızda da öngörülen milli ve manevi değerlerinin yanı sıra Atatürkçü, laik, çağdaş ve bilimin ışığında yetiştirilmesi amaç ve hedefinden hızla uzaklaşmakta olduğumuzun evrensel kriterlerden öte bir garip ideolojik hedefler doğrultusunda şekillendirilmek istendiğinin farkındayız. bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre eğitim bir uzmanlık alanı ve öğretmenlik de bir ihtisas mesleğidir. Pedagojik formasyonu ve lisans eğitimi olmayan kişilerin değişik adlarla veya kaçak yapılar marifetiyle eğitim vermeye kalkıştıklarını biliyor, bunlara göz yumulduğuna da şahit oluyoruz. Cumhuriyetin temel niteliklerinden biri eğitim öğretim birliğidir ve bu konu devletimizin varlığının ilelebet korunmasıyla da doğru orantılıdır. Bilinmelidir ki vakıflar, cemaat, dernek, grup ve benzeri din eğitimi veya değerler eğitimi adına Milli Eğitim Bakanlığı müfredatı dışında bir takım faaliyetlerde bulunmak ülkemizdeki eğitim ve öğretim sürecini olumsuz etkiliyor. Zira bu tür faaliyetlerde bulunan grupların hangi müfredata, hangi programa bağlı kaldıkları da meçhuldür ve bu durum oldukça tehlikelidir. Şunu özellikle belirtmek isteriz ki, çağdaş ve modern eğitim ile birlikte eğitimde fırsat eşitliğinin sağlanması her zaman olduğu gibi öncelikli talebimizdir. Bıkmadan, usanmadan her türlü mecrayı kullanarak her fırsatta bu talebimizi haykırıyoruz. Çünkü ülkemizin temel sorunu budur. Bugün de içinde bulunduğumuz eğitim sistemi ne yazık ki birey yetiştirme değil, seçmen yetiştirme üzerine kuruludur. Vakıf ağırlıklı eğitim ve yurt merkezlerinin Türk devleti ve milletinin duyarlılıkları doğrultusunda denetlenmeleri sağlanmalı. Elbette ki anayasamızda ve yürürlükteki yasalarımızda ifadesini bulan Türk eğitim sisteminin ilke ve prensiplerine uygunluğu tescil edilmelidir. Ülkemizin geleceği olan çocuklarımızın da milli bilincin ve ulusal değerlerimize aidiyet duygusunun güçlenmesi için yargı kararına rağmen yasaklanan andımız tekrar bütün yurt satında okutulmaya başlanmalıdır. Ailelerin belini büken ağır kırtasiye masraflarının yükü devletimiz tarafından sübvanse edilmeli, okul ve derslik sayısının yetersizliği ile sınıf mevcudiyetlerinin aşırı kalabalıklığından kaynaklanan sorunlar giderilmelidir.